Lira 40 kilo.
40 kiloluk.
Sen
Kaç lira?
Sen de yavru oğlu.
Yani
Şuraya bir kulak kapartır mısın?
Alım gücü nasıl?
Küçük torba kömür kaç lira?
Başkanım, kuyumcu gibi millet bakıyor.
Ya şimdi dövize geldiği için tabii.
360 lira diyor da 365'ten aldık.
Dövizdeki fiyat artışları da tabii ki. Ben merak ediyorum. Bu millet bu kış bu millet ne yakacak? Öyle de. Yani kömür değil de odun satsan belki de kârlısın.
Odun da aynı başkanım. Bu sefer oduna da zam yaptı. Odun da 2000 lira olmuş.
Ya nasıl bağladı sen? Kimin eşi?
Ne yakacak bunu? Allah kolaylık versin. Akçaabat ilçemizdeyiz. İl yöneticilerimiz, ilçe başkanımız, ilçe yöneticilerimiz, belediye meclis üyelerimizle birlikte Yaylacık Mahallesi'nde esnaf ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bir kömür satan bir esnafımıza, kardeşimize uğradık. Sorduk nedir kömürün tonu diye. 400 dolar civarı olduğunu söyledi. 40 kiloluk bir torba kömürün 300 lira, küçük torba kömürler ise 25 kilo olanların 160 TL olduğunu söyledi. Bir kıyaslama yaptık. Yani bugün baktığınızda 3 kilo fındık satan 1 kilo 25, bir torba 25 kiloluk kömür alamıyor. Bu fiyatlarla bu kış bu insanlar ne yakacak, nasıl ısınacak, AK Parti hükümeti buna ne diyecek? Takdir toplumundur diyorum. Buradan da bu kış zor geçeceğini söyleyen Genel Başkanımın ne kadar haklı olduğunu bir daha bu fiyatları gördükten sonra teyit etmiş olduğunu bildiriyorum.